Önce güvenlik. Lan! Ayağını pat pat vurma yere. Yavaş yavaş çıkılacak merdiven. 4 numara. Halı silkeleme günü pazartesi. Bak bugün perşembe. Şimdi sakin ol ve o elindeki halıyı yavaşça yere bırak. Abla içeri alıp öyle bıraksana ya. 3 numara ne sepet sallıyor? Ne sepet sallıyor? Neyinizi eksik ettik be? 10 numara bak şu çocuğunu zapt et. 10 numara terbiye veririm ona göre.
Pardon.
Ne?
İyi günler. Ben 5 numaraya yeni taşındım da nakliyeci arkadaşlar anahtarı size bırakmışlar galiba.
Ben de.
Alayım.
Ha, siz şu bankacı hanımsınız değil mi?
Finansçı diyelim isterseniz. İkisi aynı şey değil. Teşekkürler.
Ne? Bu ne?
Çiçek.
<laughs> Ben size apartmanı bu şekilde alamam.
Sebep?
Yasak.
Kim koyar ki böyle bir yasağı? Tabela mı yaptırmış kendine?
Daha hiçbir şey görmedim. Neler çekiyoruz biz sen.
Mahir!
Buyurun Kemal Bey.
Kime gelmiş bu hanım?
5 numaraya taşımış efendim. Karşıdaki finansbankta çalışıyormuş. Ayrıca bankacı değil, finansçı.
Aynen öyle. Teşekkürler. Apartmanda çiçek neden yasak?
Çünkü yönetmelik böyle. Sen şimdi o çiçeği alıp evine koyacaksın. Ona arılar tebelleş olacak. O arılardan biri gidip çocuklardan birini sokacak. Ya o çocuğun alerjisi varsa? Al işte başına belayı. Gitti çocuk. O çiçek yaz oldu mu sinek yapar. Aynı sinek balkonda kahvaltı eden ailenin tabağına konar. Hele bir de sinek mikrop yuvasıysa al başına belayı.
Gitti tabii çocuk.
Bit tabii.
Gerçi balkonda kahvaltı yapmak da yasak.
Yok artık.
Açın okuyun apartman yönetmeliğinin.
123. maddesi.
Aferin.
Kemal Beyciğim, ben finansçıyım. Benim işim rakamlarla değil, insanlarla. Benim önceliğim insanların mutluluğu. Keşke sizinki de öyle olsa, değil mi? Saygıdeğer Yıldız Apartmanı sakinleri, sevgili hanımlar, çoluk, çocuk, çombalak. Gönlünce kahvaltı etmek isteyen herkesi balkonuma bekliyorum. Çayı koydum, hamuru da getirin, pişi yaparız. Çiçeği de alayım. İyi günler.
Yalnız apartmanda kızartma yapmak da yasak. Aman diyeyim. Yıldız apartmanında şenlik var. Seyreyle şimdi cümbüşü. Çambalak ne ya? Çambalak.
Herkese lazım bir finansçı da finansçı.
Çok da lazımdı.